E A S. Okunuş ease. Ease. Şimdi hemen senaryomuzu çiziyoruz. Anne babamız var diyelim. Ya da yaşlı bir amca ve ninemiz var diyelim. Durumları da biraz kötü. Bakıma muhtaçlar. Maddi olarak da durumları zayıf. Ya da işte şimdi Filistin'de olduğu gibi herkesin inanılmaz bir şekilde yardıma ihtiyacı olduğu bir durum var diyelim. Öyle bir aile tanıdık, öyle bir aile bulduk. Bizim de durumumuz ne olsun? İyi olmasına da gerek yok gerçi yani. Bakıma muhtaç kişiler varsa ne yapacaksın? Her türlü şekilde yardım edeceksin. İnsani bir görev. Biz de sütü bozuk bir adam değiliz diyelim. Karakterli birisiyiz. İyi birisiyiz. İyi bir karaktere yapıya sahibiz diyelim. Ana babamıza ya da o bakıma muhtaç ya da durumu iyi olmayan amca ve teyzemize ya da savaştan kaçıp gelmiş yardıma muhtaç bir ailemize ne yapıyoruz diyelim. Elimizden geldiği kadarıyla yardım ediyoruz. Onları güzel bir eve yerleştiriyoruz diyelim. Evlerini döşüyoruz, eşyalarını falan. Elimizden geldiğinin en iyisi şekliyle eşyalarını organize ediyoruz. Ondan sonra durumlarını sürekli de takip altında tutuyoruz diyelim. Ara ara kontrol ediyoruz. Hallerini, hatırlarını soruyoruz. Ara ara maddi tedariklerini yapıyoruz diyelim. Ve de bu hem hal hatır sormak hem de nasıl bir şeye ihtiyaçları var mı diye ziyaretlerimizden bir tanesinde ziyaret ediyoruz. Nasılsın teyzem? Ya da anneciğim iyi misin? Diyoruz. Var mı bir ihtiyaç? Teyze amcamız da ne diyor? İyiyiz evladım vallahi. Ee, bundan iyisi Şam'da kayısı. İyiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Allah senden razı olsun. Diyor diyelim.
Bu durumda biz, amcamız, teyzemiz, iyiyiz evladım, Allah razı olsun, hiçbir ihtiyacımız yok çok şükür demiş ise, bu amca ve e, teyzemiz nedir? Nasıl bir durum vardır? Herhangi bir sıkıntılar var mıdır? Hayır. Bu amca ve teyzemiz nedir? Bulunduğu sıkıntılı durumdan kurtulmuş. Artık rahatlık, artık yani bir rahatlığa kavuşmuş, bir kolaylığa kavuşmuş, bir refah, huzur, safhaya kavuşmuş durumdadırlar. Sıkıntıdan kurtulmuş durumdadırlar, değil mi? Yani artık bir sıkıntıları vesaire falan yoktur. Biz ne yapmışızdır? Amca ve teyzemizin sıkıntılarını, dertlerini hafifletmiş, yatıştırmış, dindirmiş, onları sıkıntıdan kurtarmış, onları rahat ettirmiş ee, durumdayızdır. Ve amca ve teyzemiz de son derece rahatlamış, gevşemiş ve son derece de iyi durumdadırlar. Bakalım. Evet. Amca ve teyzemizi ne demiştik? Son derece güzel bir eve yerleştirip, eşyalarını döşeyip, yiyecek içecek ya da her türlü neye ihtiyaçları varsa halledip, aylık da düzenli olarak kontrollerini yapıp hem de hal ve hatırlarını sormak için ee, onlarla sürekli irtibat halinde bulunuyorsak ne yapmışızdır? Bu amca ve teyzemizi sıkıntılarından kurtarmış, rahat ettirmişizdir. Onları rahatlatmış, işte acılarını hafifletmiş, dindirmiş, yatıştırmış. Onlara bir rahatlık, konfor, refah, huzur, safa, kolaylık, bir sıkıntısızlık ortamı sunmuşuz. Dur. Evet. Allah hepimizi de böyle kişiler olmaya yöneltsin. Bunları herkese nasip etsin diyelim, değil mi? Devam ediyoruz.
Evet. Advance. Bunun okunuş advance. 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 Şimdi bu advance ne demek arkadaşlar? Bu bizim Türkçe'de hangi kelimeye benziyor? Advance, advance, avans. Evet. Bizim Türkçedeki avans buradan çıkma, buradan çıkıyor. Şimdi peki yani ne oluyor? Bir defa avans, bildiğimiz bizim avans, okey. Şimdi mesela ne, ne olsun? Ee, birisiyle bir koşu yarışı yapacağız durumu olsun. Biz de son derece hızlıyız. Kendimize son derece güveniyoruz. Kendimizi pek rakip falan görmüyoruz. Dolayısıyla yarışacağımız, yarışacağımız arkadaşımıza ne diyoruz? Sana yirmi metre avans, hatta elli metre avans veriyorum. Git sen ilerle, yirmi metre ileriden, yirmi metre öteden başla diyorsak, yani ona böyle bir elli metrelik bir avans veriyorsak, biz ne yapmışızdır? O kişiye elli metrelik bir avans vermiş. Yani elli metrelik bir avantaj sağlamış. Yani onun elli metre boyunca ilerlemesini sağlamış. Değil mi? Yani onu elli metre ilerletmiş. Ona işte elli metre avans vermiş ee, durumdayızdır. Dolayısıyla o arkadaşımız bizim elli metrelik bir yol almıştır. elli metre kendini bize göre kafadan geliştirmiştir. elli metre yürümüştür. Yani ona verdiğimiz avans gereği. Yani bize attığı kafadan fark elli metre artmıştır. Kendini, yani bize attığı kafadan fark olarak elli metre arttırmıştır farkı. Kendini bize göre elli metre fark olarak yükseltmiştir. Yani bize göre elli metrelik bir avantajı, ilerlemesi ileride olma durumu vardır. Bakalım. Evet, sana elli metre avans diyorsak ne yapıyorduk? Bu arkadaşımıza biz elli metrelik bir avans vermiş oluyorduk. Dolayısıyla bu arkadaşımız bize göre elli metrelik bir avantajı olmuş oluyordu. Yani Ee, bize göre elli metrelik bir ilerlemesi, gelişmesi vardı. Biz elli metrelik bir avans veriyorsak bu arkadaşımız ne yapıyordu? Git, yani git sana elli metrelik avans veriyorum. elli metre öteye git diyorsak bu elli metre yürüyordu. elli metre yol alıyordu. Kafadan bize attığı fark, kafadan fark olarak elli metre o farkı ilerletiyordu, geliştiriyordu. Yani bize olan farkı elli metre artmış oluyordu. O farkı elli metre artırmış, elli metre yükseltmiş oluyor idi. Devam edelim.